Merhaba, benim Nilüfer'ime hoş geldiniz. Ben Yankı İçöz. Bugün sizleri Bursa yirminci Tarım ve Hayvancılık Fuarı'na getirdik ve burası oldukça büyük bir fuar alanı ve şu anda Türkiye'nin birçok noktasından tarım faaliyetleriyle uğraşan şirketler, firmalar ve kamu kurumları bu fuardaki yerini aldılar. Ve bunlardan bir tanesi de tarımı önemseyen bir belediye, Nilüfer Belediyesi tarladan sofraya ilkesiyle hareket ediyor ve tüm bunları görebileceğiniz standımızda tarım fuarındaki yerini almış durumda. Şimdi biz de burada Nilüfer Belediyesi'nin tarım konusunda yapmış olduğu çalışmaları sizlerle paylaşacağız. Konuğum Nilüfer Tarımsal Analiz Laboratuvarı sorumlusu Doktor Saliha Dorak, ziraat mühendisi kendisi. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
İyiyiz, tarım fuarındayız ve çok da güzel bir stand hazırlamışsınız. Aslında Nilüfer Belediyesi geçmişe baktığımızda tam bir doğal yaşam kenti ve tarımı da oldukça önemsiyor. Bununla ilgili yıllar da ilan edildi. İşte tarım yılı olsun, iklim yılı olsun, gıda yılı olsun ve şimdi de tüm bunların hepsinin tamamını görebileceğimiz bir standtayız. Ama tüm bunlara geçmeden önce şununla başlayalım.
Evet.
Geçtiğimiz hafta Nilüfer Tarımsal Analiz Laboratuvarı'nı açarak yine bir öncülüğe imza attık.
Hı hı.
Nedir bu Nilüfer Tarımsal Analiz Laboratuvarı? Ne iş yapıyor? Niçin kuruldu?
Nilüfer Tarımsal Analiz Laboratuvarı, Nilüfer Belediyesi'nin de öncülüğünde e, bugüne kadar yapmış olduğu işleri daha iyi bir şekilde devam ettirebilmek için yeni kurmuş olduğu bir toprak, bitki ve sulama suyu analiz laboratuvarı. Daha önceki e, yıllarda da yaptığı kırsal alan çalışmalarında ve tarım e, yılı ilanına bir ek bir projemiz bu. E, bu projeyle birlikte e, topraktan sofraya kısmını daha en başından e, ürünü yetiştiricilik kısmından başlıyoruz. Ürünü yetiştirmeden önce ilk önce toprağımızı analiz ettirip orada nasıl daha verimli ve daha bol bir ürün elde edebiliriz bunu görüyoruz. Ne yetiştirmemiz gerektiğini görüyoruz. Buna göre ürün yetiştir yetiştireceğimiz ürünü seçiyoruz ve daha e, az maliyetle, daha az gübre kullanarak daha verimli ve daha e, kaliteli ürünler ortaya koyuyoruz.
Şimdi Nilüfer'de o zaman bu gerçekten mutlulukla karşılandı. Bunu biliyoruz çiftçiler tarafından.
Evet.
Şimdi zaten önümde de toprak, bitki ve sulama suyu analizi e, listesi var.
Suyu.
Yani nelere bakılıyor burada tam olarak? Analiz dediğimizden kasıt ne? Yani burada tabii ki de elbette ürünün verimliliğini arttırmak amacıyla yapılıyor bu ama çiftçilerimiz nelerine baktıracak?
Evet. Hı hı.
Nasıl baktıracak?
Toprak, bitki, sulama suyunda e, kapsamlar var ve yetkiler var tüm laboratuvarlarca olan. Biz Bursa'da, özellikle Bursa'da tüm yetkilere sahip tek laboratuvarız. Türkiye'de de e, yanlış hatırlamıyorsam beşinci laboratuvarız.
Burada toprağın kimyasal özelliklerine bakıyoruz. Ee, en verimlilik parametrelerinin en başı olan P H, E C, kireç, organik madde gibi parametrelerden başlayarak ağır metallere kadar tüm parametrelerimize bakabiliyoruz.
Yani buradan anlayacağımız şu mu? Yani bu toprakta şu ürün daha iyi yetişir. Bu konuda daha çok verim alabilirsiniz. Bu konuda şu gübreyi kullanabilirsiniz. Şunu şu miktarda kullanabilirsinizin mi aslında burada bir altyapısı oluşturuluyor?
Evet, yani yetiştiricilik konusunda e, her, her, hepimizin bildiği gibi bazı ürünler spesifiktir. Her toprakta ya da her P H değerinde yetişmez. Yeni bir başlangıçsak evet yetiştirebilirsiniz ya da yetiştiremezsiniz diyoruz. Ama daha öncesinde sebze üretimi yapıyorsa ya da meyve üretimi yapıyorsa biz bu toprak analiziyle ne kadar gübre kullanması gerekiyor, eksikliği mi var, fazlalığı mı var, bunu ortaya koyarak yeterli miktarda gübre kullanmasını ve daha verimli ürün almasını sağlıyoruz.
O zaman e, çiftçilerimize de şunu söyleyelim. E, bu analizleri yaptırmadan önce mutlaka sizlerle bir iletişime geçsinler. Çünkü oradaki analiz yapılacak olan ürünlerin nasıl, hangi koşullarda getirileceğini de siz onlara anlatacaksınız sanıyorum.
Evet. Ee, evet, toprak numunesi alma, yaprak numunesi alma, sulama suyunda numune alma kriterlerimiz var. Bunları e, anlatıyoruz. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda mesela bitki analizlerimizi de e, ya bilin, biliniyor ki toprak e, verimliliği e, bitki besleme programına bağlı olarak değişiyor. E, toprak analizini yaptık ama bitkimizde yine bir sıkıntı var. Bunu da noksanlık mı var, fazlalık mı var? Bitki analizlerimizle ortaya çıkıyor, çıkartıyoruz. Sulama suyu kalitesi de bunu etkileyen, verimlilik parametrelerini etkileyen bir faktör. Bu yüzden tüm herkese toprak ve bitkiyi bir arada, özellikle yaptırabiliyorlarsa bir arada analizlerini öneriyoruz ve sulama sularının da kalitelerine baktırmalarını tavsiye ediyoruz.
Evet, gerçekten önemli bir proje çünkü öncülerin projelerinden bir tanesi ve e, tarımsal anlamda da Bursa'ya çok önemli değerler katacak bir proje.
Hı hı.
Yeri de Ulutek'te değerli izleyenler. Uludağ Üniversitesi'nin içerisinde Ulutek binası var. Oranın e, eksi birinci katında bir laboratuvarımız var. Oradan faydalanabilirsiniz. Arkadaşlarımızla iletişim kurarak internet sitemizde telefon numaraları mevcut. Şimdi e, bir başka konuya geçelim. Tarladan sofraya diyoruz. Zaten her yerdeki afişlerde de ben şu an e, bunu görebiliyorum.
Evet. Hı hı.
Tarladan sofraya. Yani bunu biraz açmak gerekirse biz tarladan sofraya kasıtla ne demek istiyoruz?
Tarladan sofraya kasıtla yetiştiriciliğimizin en başından yarı mamul haline gelene kadar tüm üretimin bizim yönetimimizde ve bizim tarafından gerçekleştiğini söylemek istiyoruz. Her sene e, toprak analizini yapıyoruz, gübreleme programımızı belirliyoruz, ürünümüzü e, dikiyoruz ya da ekiyoruz ne yetiştireceksek. Daha sonra tüm bakım e, işlemleri bize ait oluyor. Gübrelemesi, sulaması, budaması, yani bakım olan tüm işlemlerini biz kendimiz gerçekleştiriyoruz. Ve bunu gerçekleştirirken mümkün olduğunca e, organik ürünler, organik materyaller kullanmaya çalışıyoruz. Ekolojik, evet, ekolojik tarım olarak devam ediyoruz.
Kimyasal girmiyor bildiğim kadarıyla bu ürünlere.
Kimyasal, pestisit, ya da e, ilaçlardan uzak durmaya çalışıyoruz mümkün olduğunca ya da yönetmen, yönetmeliğin izin verdiği ölçülerde kullanabiliyoruz. Bu yüzden evet organik tarım, e, ekolojik tarım olarak, organik tarım olarak geçiyor. Biz kendi yetiştirdiğimiz ürünleri yine kendimiz topluyoruz. Topladığımız ürünleri de Hasan Ağa Gıda Merkezi'ne götürerek orada kadın derneklerinin yardımlarıyla, destekleriyle e, yarı mamul hallerine getiriyoruz ve Bostan firması adı altın, e, Bostan adı altında satışa sunuyoruz.
Evet, şimdi biraz da şu noktadan bakalım. Ee, kadın derneklerinin de bu işe e, katılmaları çok önemli.
Hı hı.
Yine Nilkop yani Nilüfer Tarımsal Kalkınma Kooperatifi bu işin içerisinde. E, dolayısıyla bir ortaklaşa da var. Yani burada belediye tek başına bir işi yapmıyor.
Evet.
Katılımcılıkla yönetilen bir kentten bahsediyoruz çünkü.
Hı hı.
Ve tüm paydaşlarla birlikte üretilmesi gerçekten bu süreçte çok önemli. Ve burada bence önemli olan noktalardan bir tanesi de Nilüfer Belediyesi'nin boş arazileri bulunuyor Nilüfer'in sınırları içerisinde ve burada bunların yetiştirilmesi çok önemli.
Hı hı.
Biz bunları daha önceki programlarda işlediğimiz için değerli izleyicilerimiz de biliyor. En son yulaf hasadına gitmiştik.
Hı hı.
Onlar da şimdi Hasan Ağa Gıda Merkezi'nde bir şekilde işlenip yine sofraya gelecek.
Evet. İşleniyor.
Şimdi Hasan Ağa Gıda Merkezi'nde de gitmiştik. Çok da e, beğendik açıkçası. Orada da görüyorum ki açıldıktan sonra birçok ürün de e, orada işlenerek satışa sunulmuş. Sonrasında Nilüfer Bostan sürecine geliyor. Yani satış mağazalarına gidiyor. Bu süreci biraz anlatabilir misiniz?
Evet.
Ürün çeşitliliği anlamında neler var? Ee, buradan alınan ürünlerin önemi ne? Bunlardan biraz bahsedelim.
Ürün çeşitliliği, e, yetiştirdiğimiz ürünlerin hemen hemen hepsinden, reçelinden salçasına kadar, e, unundan işte defne, defne yaprağına, nohutuna hepsi bulunmakta. Yani yetiştirebildiğimiz tüm ürünleri yarı mamul halinde çeşitli olarak raflara koymaya çalışıyoruz. Bunların önemi dışarıdan aldığımız ürünlerin içerisinde ne var bilmiyoruz. Ama bunları biliyoruz ki biz yetiştirdik. İçerilerinde koruyucu madde yok, kimyasal herhangi bir madde yok. O yüzden aynı zamanda kadın dernekleri de bunları Hasan Ağa Gıda Sorumlumuz Pelin Su'nun yönetiminde ev yapımı şeklinde onun reçeteleriyle gerçekten anne eli değmiş gibi el yapımı ürünlerimiz. Bunu biliyoruz. Bu yüzden de gönül rahatlığıyla tüketebiliyoruz.
Şimdi geçen programı yaparken değerli izleyenler Pelin Su'yla e, Gıda Merkezi'nde, Gıda Merkezi sorumlusu e, şunu özellikle istemiştim.
Evet.
Nerede? Burada. Evet.
Hı hı.
Sonunda gelmiş. Şöyle hemen <laughs> tercih, şunu size tanıtmak istiyorum. Menemen harcı uzun süredir beklediğimiz bir yemekti. Şurada Pelin Su da arkadan bakıyor. Pelin Su, teşekkür ederiz. Menemen harcı gelmiş değerli izleyenler. Ee, bu da Nilüfer Bostan'daki raflardaki yerini koruyor. Aynı zamanda salçalar, işte domates salçası, karışık salça, bunun gibi reçeller, marmelatlar, işte ıhlamurlar, yine erişteler, kuskuslar, bunların hepsi üretilerek e, sizin sofranıza güvenli bir şekilde ulaşıyor. Ben çok teşekkür ediyorum Saliha sana.
Evet. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Güzel bir şekilde bizleri aydınlattın, izleyicilerimizi de aydınlattın.
Teşekkürler.
Evet, Bursa'dayız. Bursa'da yirminci Tarım ve Hayvancılık Fuarı'ndayız. Burada dördüncü salonda Nilüfer Belediyesi'nin standını lütfen ziyaret ediniz ve Nilüfer'le ilgili bu süreçlerin nasıl yaşandığına dair e, bilgileri alabilirsiniz. Yine burada ürünlerimizin çeşitliliğini görebilirsiniz. Ve bu programı bu şekilde de noktalayalım. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.